İnşallah şimdi Yeniden Refah Partisi olarak hedefimiz önümüzdeki aylarda kısa bir süre sonra gerçekleştirilecek olan yerel yönetimler seçimine de Yeniden Refah Partisi olarak damgamızı vurmamız ve inşallah aziz milletimizi yıllardan beri özlemini duyduğu Millî Görüş belediyeciliğiyle yeniden buluşturmak, yeniden kavuşturmaktır Allah'ın izniyle. İnşallah bizler de milletimizin bu beklentisine karşılık vermek üzere Yeniden Refah Partisi olarak önümüzdeki seçimlerde, yerel yönetimlerde inşallah zafer kazanma hedefini ortaya koyuyoruz. Milletimizi bu efsane hizmetlerle yeniden buluşturmak ve aynı zamanda da Yeniden Refah Partimizin on dört Mayıs'taki başarısının bir tesadüf olmadığını, Yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu ortaya koymak, yükseliş trendimizi ortaya koymak ve inşallah iki bin yirmi sekiz seçimlerinin favori partisi olduğumuzu inşallah yerel seçimlerde aldığımız sonuçla ortaya koymak üzere çalışmalarımızı hızlandıracağız. Bu hedeflere ulaşmak üzere kurulduğumuz ilk günden bugüne kadar olduğu gibi bu önümüzdeki dönemde de fedakar dava erleri, siyaseti ibadet olarak yapan, ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan dava erleri olarak üzerimize düşen görevi yapacağız. İnşallah on dört Mayıs'taki başarımızı yerel seçimlerde daha da ileriye taşıyacağız ve inşallah her zaman söylediğimiz gibi arkasından hedefimiz de iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Türkiye'yi Millî Görüş iktidarına kavuşturmak olacak Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah yardımcımız olsun. Cenab-ı Allah bu başarılara, bu muvaffakiyetlere ulaşıp aziz milletimize hak ettiği hizmeti sunabilmeyi inşallah bizlere nasip eylesin. Biz Yeniden Refah Partisi olarak kimseyle makam, mevki pazarlığı yapmadık. Biz Yeniden Refah Partisi olarak maddi ve manevi anlamda bu aziz milletin sıkıntıları ortadan kaldırılsın diye bir mutabakat metnini ortaya koyduk. Bu mutabakat metninin uygulanması halinde biz desteğimizi esirgemeyiz diye ifade ettik. Hiçbir pazarlık yapmadan girdiğimiz Cumhur İttifakı'nın içerisinde olsak da olmasak da biz doğruya doğru, yanlışa yanlış demekten asla ve asla imtina etmeyiz. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, hiç kimseye diyet borcumuz yoktur. Sadece ve sadece bu aziz millete hizmet borcumuz vardır.
Biz Cumhur İttifakı'na katılırken üzerinde anlaşılan protokoldeki bütün hususların Gazi Meclisimizde takipçisi olacağımıza söz verdik ve bugün de Yeniden Refah Partisi olarak hem mecliste hem meclis dışında bu mutabakat metnindeki maddelerin sonuna kadar takipçisiyiz. Bunların gerçekleşmesi için, hayra vesile olmak için elimizden geleni yapacağız. Ancak bu maddelere uyulmazsa, milletimizin hayrına olan bu adımlar atılmazsa da gerekli uyarılarımızı, gerekli eleştirilerimizi milletimiz adına yerine getireceğiz. Bu noktada da hiç kimseden, hiçbir şeyden çekinmeyeceğiz. Uzun zamandır enflasyon canavarının dişleri arasında artık nefes almakta zorlanan milyonlarca dar gelirlimize nefes aldıracak adımların atılması son derece önemli ve acildir. Ülkede bir fedakarlık yapılacaksa bu fedakarlığın adaletli bir şekilde dağıtılması, sadece dar gelirliden, sadece milletten fedakarlık beklenmemesi son derece önemlidir ve hükümetin görevidir. Bugün maalesef milyonlarca emeklimiz mağdur durumdadır. Gerçekten de dünya ile kıyaslandığında, Avrupa Birliği ülkeleriyle kıyaslandığında emeklimizin durumu içler acısıdır. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız emeklilerimizle ilgili gerekenlerin yılbaşında yapılacağını ifade etmiş. Ancak bu enflasyon ortamında, bu hayat pahalılığında yılbaşına kadar emeklilerimizin bekleyecek durumu kalmamıştır. Gerçekten de geçim derdi bütün evleri sarmıştır. Başta emeklilerimiz olmak üzere aziz milletimizi çok büyük sıkıntıya sokmuştur. Biz başından beri emeklilerimize de seyyanen maaş zammı yapılması gerektiğini ifade ettik. Ömürlerini ülkemize, milletimize hizmete adamış bu insanlarımızın mağdur edilmemesi gerektiğini Yeniden Refah Partisi olarak en açık, en gür sadayla ifade ettik. Ancak ne yazık ki bu konuda atılacak olan adımlar yılbaşına kalmış durumdadır. Bugün bu kürsüden Yeniden Refah Partisi olarak emeklilerimiz için yılbaşına kadar beklenmemesi ve atılması gereken adımların acilen atılması gerektiğini altını çizerek bir kez daha ifade ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak hükümetimize bir kez daha çağrıda bulunuyoruz ve şu hususların yerine getirilmesini talep ediyoruz. Emeklilerimize de tıpkı memurlarımıza yapıldığı gibi seyyanen maaş zammının mutlaka yapılması lazım. İntibak düzenlemesi gerçekleştirilerek yeni ve eski dönemde emekli olanlara uygulanan aylık bağlama oranları arasındaki adaletsizliklerin, haksızlıkların ortadan kaldırılması gereklidir. Ve milyonlarca emeklimizin, vatandaşımızın beklediği kademeli emeklilik sisteminin bir an önce gerçekleştirilmesi gereklidir. Çok değerli kardeşlerim, Maaş zamları maalesef vatandaşın daha eline geçmeden erimiş durumdadır. Her türlü vergilere, K D V'ye, harçlara, özellikle akaryakıttaki Ö T V'ye yapılan artışlar maalesef memurun maaş zammının daha eline geçmeden, asgari ücretlinin maaş artışının daha eline geçmeden erimesine vesile olmuştur. Bu zamlara biz defalarca tepki gösterdik ve dolaylı vergilere, yani dar gelirliden, halkın büyük kesiminden alınan vergilere yapılan artışlarla bütçe açığını kapatmak doğru değildir dedik. Dolaylı vergileri arttırarak zaten vergi ödemekten ve geçim derdinden sıkıntı içerisinde olan vatandaşa ilave yük yüklemenin doğru olmadığını ve mutabakatımıza da aykırı olduğunu açık bir şekilde ifade ettik. Ve dedik ki bütçe açığının K D V, Ö T V ve çeşitli harçlar gibi dolaylı vergilere yapılan artışlarla karşılanması yüksek enflasyonu da tetiklemektedir. Hem bir yandan enflasyonla mücadele etmeye çalışıp hem de bir yandan bu dolaylı vergilere zam yapılması, akaryakıtın fiyatının arttırılması diğer taraftan en güçlü bir şekilde enflasyonun artışına sebep olmaktadır. Bu uygulamadan vazgeçilmesi gerektiğini ifade ettik. Burada yine Yeniden Refah Partisi olarak bütçe açığının faturasını vatandaşa kesen, millete ilave yük yükleyen bu uygulamalardan mutlaka vazgeçilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak kurulduğumuz günden beri ifade ettiğimiz gibi borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden bir an evvel kurtulunması gerektiğini ifade ediyoruz. Kamuda tasarruf tedbirlerinin en güçlü şekilde uygulanması gerektiğini söylüyoruz. Mutlaka israfın başta kamudan başlamak üzere ortadan kaldırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Tüm kamu kurumlarında, belediyeler de dahil ek bütçe zorunluluğunun getirilmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz.